Arkadaşlar merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz kendi aracımızın Ford Courier'in 2017'nin rutin 10.000'lik bakımını yapacağız.
Ford Courier 2017.
Kendimiz yapacağız elimizden geldiği kadar. Size de bu videonun yararlı olması için video çekmek istedik bu şekilde. İyi seyirler diliyoruz.
İlk başta motor kapağımızı açıyoruz. Sonra yağ çubuğumuzu çekip hava akışkanlığı olması için.
Bunu yapmamızın sebebi hava ile beraber yağın alt tıpadan boşalmasını sağlamak, değil mi?
Evet, aynen öyle. Şimdi karterimizden karter tapamızı açıp yağımızı boşaltacağız. Yağ boşalırken hava filtresi, yağ filtresi ve benzeri şeyleri değişeceğiz. Hepsini anlatacağım size. Şöyle bir kap ayarladım. Kesinlikle yağı doğaya akıtmıyoruz. Ne betona ne toprağa, hiçbir şekilde bunları depolayıp ben imha ettireceğim. Hiçbir şekilde akıtmıyoruz. Aracımızın altındayız arkadaşlar. 8 alyanla açılıyor karter tapamız. Şöyle takıp çevireceksiniz sadece. Ama açmadan önce şurayı bir hafiften bir temizleyin. Balata spreyiyle.
Altına da şöyle bir plastik bıraktık dediğimiz gibi en başta da.
Aynen öyle.
Yağlarımızı kesinlikle doğaya ya da normal çöplere atmıyoruz. Kesinlikle yağ dönüşüm merkezlerine gitmesi gerekiyor.
Şöyle sola doğru çeviriyorsunuz. Durdur.
Evet, tapayı gevşettik arkadaşlar. Bu kısımda dikkat edin, yağ sıcaktır, elinizi yakabilirsiniz. Şuradan da destekleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi yağımız doluyor içine. Şöyle alta bırakabiliriz. Yağımız şöyle doluyor. Şimdi biz diğer işlemleri yaparken hava filtresi olsun, polen filtresi olsun, o tür filtreleri değişirken bunun böyle bu şekilde süzülmesini bekleyeceğiz. Şöyle damla damla yavaştan kendi kendine süzülsün o arada. Böyle yaparsanız daha sağlıklı olur. Yağı tamamen boşaltmış olursunuz.
İlk başta hava filtre kutumuzu sökeceğiz. Önce buradan 7 numara lokmayla bağlantısını söküyoruz. Şöyle göstereyim. Yağ filtremiz şurada olduğu için şunu komple sökeceğiz. Turbomuzu tıkayacağız. Yağ filtremizi değişeceğiz. Hava filtremizi değişip takacağız. Bakımımız bitecek.
Turbonun hortumunu gevşetiyorum. <clears throat> Buradan akış metre sensörümüzün kablosunu da çekiyorum. Şöyle boşta olacak. Şu hortumu da çekiyoruz. Bunları geri takmazsanız mutlaka arıza lambası yakar. Şöyle çekip çıkarıyoruz. Arkadaşlar burada kilit bir nokta var. Bunu söktükten sonra turbonun giriş ağzını mutlaka mutlaka temiz bir bezle tıkayın. Turbonun hortumunu iyice, ağzını iyice kapattıktan sonra yağ filtremiz şurada. Bunu 27 lokma açıyor arkadaşlar. Lokma anahtarımızı alıyoruz.
Bakın arkadaşlar şurada görebilirsiniz.
Bunu 27 lokma açar. Şöyle ağzını taktıktan sonra çevirebilirsiniz.
Şurada arkadaşlar bakın çevirecek Oğuz. Şurada hareket ettiğini görebilirsiniz. Bu şekilde söküyoruz.
Arkadaşlar şu hava filtre kutusunu çıkarmamız gerekiyor. Yoksa burada çalışma alanımız olmuyor. Şöyle yağ filtresi şurada. Şunun şurada tutamaç yerleri var. Biraz asıldığınızda yukarı doğru çekebiliyorsunuz. Şu tırnağı da çıkararak. Sonra kablo bağlantımızdan ayırıyoruz. Ve direkt tutup yukarı doğru şöyle alıyoruz. Şöyle takılan bir şey var da. Şöyle tutup çıkarıyoruz arkadaşlar. Şöyle alanımızı boşaltıyoruz.
Evet.
Bu parçayı temizleyeceğiz. İçini yıkayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi tozunu falan hepsini alacağız. Bu da eski filtremiz. Çöp oldu artık. Kapatalım.
Şu hava filtresinin olduğu kısmı boşaltarak kendi alanımızı genişlettik. Daha konforlu bir çalışma alanı sağladık.
Şöyle gevşettikten sonra
Selamünaleyküm.
elle açabilirsiniz.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evet, gördüğünüz gibi yağ filtremiz de yerinden çıktı. Kapartmamız gereken kısım şu filtre kısmı.
Mutlaka mutlaka her bakımda değiştiriyoruz. Bunu yağlamayıp takarsanız yağ kaçağı olur. Katlanır bu. Bu çöp oldu artık. Yeni filtremizin içinden çıkan o-ringle değiştireceğiz. Önce bir temizliğini yapıyoruz. Şöyle aparatımız şu.
Evet, bu eski yağ filtremiz. Yeni yağ filtremiz. Artı arkadaşlar, yağ filtresi, hava filtresi gibi ekipmanları kaliteli parça kullanmayı her zaman özen gösterin.
Bu yeni o-ringimiz. Bunu her türlü yağlayıp takacağız. Şunun ucunda da bir o-ring var. Onu da yağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ve bunu takınca çok önemli bir nokta var. Şu çıkıntı içerideki bir boşluğa, onun bir yeri var. Oraya denk gelecek. Ondan sonra çevirmeye başlayacağız. Şimdi oraya geçelim. Yağ filtremizin haznesinin içini temiz bir bezle şöyle bir siliyoruz. Pisliği, eski yağ alıyoruz. Şöyle.
Tabii burada da kullandığınız bez de önemli arkadaşlar. Çünkü kalitesiz bez kullandığınız zaman şu parçacıkları içerisine kaçabilir.
Şöyle etrafında aldıktan sonra şurayı bir kapatıp balata spreyi vuracağım şu alt tarafa.
O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor.
Biraz yağ akıttı.
Tamam. Açtın mı? Bak şu altta bir delik var. Heh, görünüyor orada.
Şu sol alttaki delik arkadaşlar.
Aynen o deliğe şu çıkıntımız şurası. Göster Sedat. Şu oraya denk gelecek. Şöyle oturduktan sonra sıkacağız. O-ringlerimizi mutlaka alıyoruz. Evet arkadaşlar şöyle. Zaten bu oraya denk gelmezse oturmaz hiçbir şekilde.
Evet, oturdu şu an arkadaşlar. Bir kısmı elle sıkıp daha sonrasını tekrar alyamızla sıkacağız.
Kral.
Evet.
Elle oturttuktan sonra 27 lokmamızı takıp sıkıyoruz. Normalde bunu tork anahtarıyla sıkmak lazım ama elimizde olmadığı için ne çok gevşek bırakacağız ne de çok fazla sıkacağız. Belli bir ölçüde yapacağız. Karter tapamızı balata spreyle temizledikten sonra bakır pulumuzu mutlaka takıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Burayı iyice balata spreyle temizledikten sonra kurutuyorum. Tapamızı diş yedirmeden mutlaka elle şöyle sonuna kadar sıkıyoruz arkadaşlar. Elle sıkmazsanız yalama olur. Anahtarımızı takıp sıkacağız. 8 alyan. Unutmayın mutlaka.
Burada da uyguladığımız güç ne çok az ne çok fazla. Çok az uygularsanız yağ kaçağınız olabilir. Çok fazla uygularsanız karter tıpanızın yuvası yalama yapabilir. O yüzden ortalama bir kuvvet uyguluyoruz.
Zaten yağ döktükten sonra kontrol edeceğiz kaçağımız var mı diye. O yüzden burayı tertemiz ediyoruz.
Evet arkadaşlar, hava filtresi kabinimizi de tekrar yerine oturtuyoruz şu şekilde. Şu arkada iki tane dişi var. Dişleri oturtmamız gerekiyor. Daha sonrasında şuradan tekrar bağlayacağız. Yaptı ve oturdu. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Kuru yerlerde özellikle. Şurada şöyle oturması gerekiyor. Daha sonra şunu da bağlıyoruz. En son tekrar hava filtremizi koyacağız şimdi. Vidalarımızı sıkacağız ve şu sensörlerimizi, özellikle MAF sensörü, oksijen sensörü, onları unutmayacağız. Tekrar bağlayacağız.
Takacağız. Şöyle arkadaşlar.
Evet, hava filtremiz oturdu. Daha sonra üst kapağımızı alacağız ve takacağız.
Birini çok. Şimdi söktüğümüz hortumları, soketleri vesaire her şeyi geri takacağız. Unutmayın, yapmazsanız arıza lambası yakacaktır mutlaka. Akış metrenin sensörünü de taktık. Tamamdır. Hava filtremizi de değiştik, yağ filtremizi değiştik. Yağ tapamızı taktık. Şimdi yağımızı boşaltacağız.
Arkadaşlar yağımızı açtık, şöyle çektik. Daha sonrasında şuradan açıyoruz yağımızı.
Aracımız 4 litre yağ alıyor. 1.6 dizel. Tam tamına 4 litre alacak.
Evet. Şu şekilde. Eğer kağıt olursa onlara da dikkat edin arkadaşlar. Tamamen çıkarın. Yağın hiçbir şekilde içine düşmesin. Çünkü düşen yağ motorun içine girecektir ve zarar verecektir motorumuza. Şu şekilde döküyoruz yağımızı. Evet.
Yağımızın hepsini boşalttık. Şimdi çekiyoruz. Şöyle.
Şöyle ucunda kapatırsanız aracınızın üst bloğuna yağ damlamaz.
Şimdi kontrol çubuğumuzdan kontrol edeceğiz. Tam 4 litre boşalttık.
Bir de arkadaşlar sizden bir ricam var. Yağınızı boşalttıktan sonra tenekeyi kesinlikle bıçak veya tornavida ile delin. Bunu neden deleceğiz diye soracak olursanız, çünkü bunu sahte satıcılar daha sonra çöplerden, çöp kutularından alıp içine farklı yağlar koyuyorlar. O yüzden kesinlikle kutuları lütfen bıçakla ya da tornavidayla delelim.
Yağımıza bakalım Sedat Bey. Tam seviyesinde. Tam seviyesinde tamamdır. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bir marş yapacağız. Ver. TDC'yi.
Yağ kaçağımız yok. Arkadaşlar polen filtresi içinde ön yolcu koltuğunun altında şu vidayı açıyoruz. Normalde bu tork vidası ama bende olmadığı için düzle açıyorum. Bunu açtıktan sonra bu plastik parçayı çıkarıyoruz. Korkmayın. Çekin, çıkacaktır. Tırnaklı. Şöyle gösterebiliriz. Polen filtremiz şurada.
Buldun ha? Niye öyle saçma bir yere koyuyorlar? Çok saçma bir yerde var yani.
Evet, bu şekilde çıktı polen filtremizde. Bunda da önemli olan flow tarafı, yani akış tarafını iyi belirlemeniz gerekiyor. Ters takmamalısınız. Yeni polen filtremiz. Şu üstünde yazmış olması lazım. Şöyle bakın, airflow diyor. Hava akışı yani. Öyle bir takmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu şekilde biraz zorluyoruz. İtiyoruz içine. Daha sonra girdi. Kutusuna bırakıyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, daha sonra şu polen filtresinin kabinin kapağını kapatıp vidalarını sıkacağız. 3 tane vidası var bunun.
Her birisini şöyle sık yapmayın. Belli bir sıklıktan bıraktıktan sonra hepsini sırasıyla sıkın. Yoksa dengesiz bir tork uygulamış olursunuz. Şöyle. En son şöyle kapağımızı alacağız. Evet arkadaşlar, şöyle tırnaklarını tek tek oturtacağız. Şöyle tık sesleri duymanız gerekiyor, yoksa aracınızda trim sesi oluşturur. Her tarafına eşit güçlükle basın. Daha sonrasında şu vidamızı takacağız tekrar. Başta dediğimiz gibi bizim buna uygun. Şurayı da tekrar şöyle sıkmaya başlıyoruz. Bir saniye. Evet arkadaşlar, aracımızın bakımı bitti. Kendimiz yapabildik. Siz de biraz sadece eliniz tornavida tutabiliyorsa kendiniz yapabilirsiniz aracınızın bakımını. Biz elimizden geldiğince sizlere bir şey anlatmak istedik. Umarım başarılı olmuşuzdur. Mutlaka yanlış yaptığımız yerler vardır. Mutlaka yanlış yaptığımız kısımlar vardır. Onları da zaten bilen ustalarımız, bilen sanayici arkadaşlarımız yoruma mutlaka yazacaktır. Bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.